Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizin ailenizden biriyle alakalı bir gelişme olacak, bir konuyla alakalı. İsminde E harfi var. Bir kişinin peşinden gidilişi gibi bir konu söz konusu. O peşinden kovaladığı kişi onun bir şeyini aldığını görüyorum veyahut çalmak istediğini görüyorum. Bu siz veyahut ailenizden bir kişi olabilir. O kişinin isminde de H harfi var. Soy isminde de olabilir. Yedili bir vade içerisinde de hayırlı haberler alacaksınız. İşinizle alakalı biraz sıkıntılı olduğunuzu görüyorum ama en geç 1,5 aya kadar, bir gün de olabilir. 1,5 aya kadar en geç her şeyin artık tamamlandığına ve her şeyin sizin hayrına olduğunu göreceksiniz. Yani o süreç içerisinde sizin karşınıza çıkan engellere rağmen sizin hayrınıza olduğunu anlayacaksınız, farkına varacaksınız. Burada sizden yaşça büyük olan bir erkek var. Bu kişinin tepkilerine maruz kalabilirsiniz. Yani bir konu hakkında bir paylaşım yapabilirsiniz o kişi hakkında veyahut ailesi hakkında. Ve bu o kişiyi biraz rahatsız ettiğini görüyorum. Sizi de hatta rahatsız ediyor. O yüzden biraz aranızda böyle sıkıntılı bir durum var. Ama ayın 23'ü gibi sizin kafanızda olsa soru işaretleri artık aydınlanacak ve hatta anlaşmaya varabilirsiniz bu kişiyle. İsminde Ö harfi olan bir kişiyle ya bir buluşma olacak ya da bir hayırlı haber alacaksınız bu kişi tarafından. Bir bayan ve iki çocuk görüyorum. Bir başka çocuğun yanına bırakılacak iki tane çocuk ve o bırakılan yerde de sizin ailenizi etkileyebilecek bazı gelişmeler olacak ve kalabalık ortamda görüyorum. Yani bir toplanma var. Aile veyahut akrabalar arası olabilir.
Ayın en geç 24 güne kadar olabilir. Ayın 24'ü de olabilir. Biraz daha böyle sakin durmaya çalışın. Her ne olursa olsun. Böyle sizi üzecek konular olacak, gündeme gelecek, sizin çevrenizle alakalı olsun veyahut sevdiklerinizi böyle rahatsız edici sözler sarf edilebilir veyahut dedikodular olabilir ama bunları emin olmadıkça bu konularla alakalı konuşmayın derim. Çünkü sonuçta da siz üzülebilirsiniz. Maddi açıdan sıkıntılarınız artık sona ereceğini görüyorum ama şu bir hafta içerisinde kazandığınız paraları böyle planlayaraktan harcamalarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ilerleyen dönemlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Almanız gereken bir şeyler olacaktır. Bunları da alacaksınız. Böyle aile içi huzur bulacağınız bir yere gidebilirsiniz, toplanabilirsiniz. İyi vakit geçirebileceğinizi görüyorum. Dörtlü bir vade içerisinde iki kişiyle görüşme olacak. Bu kah işle alakalı olsun, kah böyle sizin akrabalar arası veyahut arkadaş ortamında da olabilir. Bir işle alakalı ortaklık teklif edilebilir. Bunu da kabul edeceğinizi görüyorum burada. En geç 2 aya kadar da hayata geçireceğiniz bir proje planla alakalı başlangıçlar yapabilirsiniz. Burada sizin devlet dairesiyle alakalı yatırım yapmanız gereken bazı yerler var. Başvurmanız gereken yerler var. Bunları da halledeceksiniz bir iki hafta içerisinde. İsminde E harfi, İ harfi bulunan bir kişiden haber alacaksınız. Emin olmadıkça bu habere de cevap vermeyin diyeceğim. Çünkü sizin hakkınızda kötü veyahut iyi düşünmeyen insanlar var. Bu kişilerden duyacaksınız. Size dost gibi davranan kişilerden olabilir. O yüzden biraz daha sakin olun. Hemen cevap vermeyin. Çok kalabalık ortamlarda görüyorum sizi. Çok böyle hem iyi hem kötü davranan kişiler sarmış dört bir yanınızı görüyorum. Ama mecbur istikamette olduğunu görüyorum. Bu aralar karışık rüyalarla uğraşabilirsiniz. Yani geceleri kabuslar hatta görebilirsiniz. Bu da size bir şeyler anlattığını söyleyebilirim bu rüyalar.
Sizin düşüncelerinizle alakalı değil, çevrenizde olabilecek bir şeyleri size gösterebilir. Onun için biraz daha böyle her atacağınız adımda, her söyleyeceğiniz adımda dikkat edin karşı tarafa. İyi düşünün, iyi karar alın. Öyle cevap verin diyeceğim. Sağlık problemlerinizle alakalı da biraz daha kendinizi böyle koruma altına alın ki ilerleyen dönemlerde sağlıklı problemleriniz olmasın. Şu anki durumunuzla alakalı, sağlık durumunuzla alakalı biraz sıkıntılarınız olabilir. Ama bu başlangıç olacağını görüyorum. Biraz daha dikkat edin kendinize diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.